Merhaba sevgili D G S öğrencilerim, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün D G S'ye beş ay kaldı hocam, kazanabilir miyiz? Zaten çalışıyordum, ne şekilde devam edersem kazanırım ya da yeni çalışmaya başlayacağım, ne şekilde çalışmaya başlarsam kazanırım diye sordunuz. Ben de bu videoyu çekmeye karar verdim. Bazılarınızın bildiği üzere ben D G S hazırlık koçu Kazım İncebacak. Bu videoda size beş ayda neler yaparsanız rakiplerinizin önüne geçebilirsiniz, bundan bahsedeceğim. Açıkçası şöyle söyleyeyim. Bu tavsiyeler çok önemli arkadaşlar. Diğer rakiplerinizden farklı şeyler yapmanız lazım öne geçebilmek için. Sonuçta D G S dediğimiz sınav aslında bir yarış, aslında rakiplerinizle verdiğiniz bir savaş. Kazanabilmek için diğerlerinden daha iyi olmanız lazım. Daha iyi olmanız için de uygulamanız gereken, uygulayabileceğiniz bazı taktikler ve tavsiyeler elbette ki var. Bunların bazıları bu videoda, bazıları da diğer videolarımda mevcut. Bunlara geçmeden önce bir sorunuza cevap vereyim. Hocam beş ayda kazanabilir miyiz? Şu ana kadar hiç çalışmaya başlamamış birisiyseniz. Açıkçası şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben D G S'de koçluk yaparak birçok öğrencinin, yüzlerce öğrencinin istediği üniversiteye kavuşmasına yardımcı oldum. Şimdi bunlar arasında bazı arkadaşlarımız üç ay kala, dört ay kala, beş ay kala gelmişti. Ama yine de başarılı olabildiler. Bu, bunda tabii ki de elbet biraz da olsa benim bilgi ve tecrübemin de faydası vardır. Ama asıl etmen çoğu zaman kişinin kapasitesi ve temeliyle alakalı. Eğer sizin temeliniz sağlamsa veya kapasiteniz yüksekse, daha çabuk öğrenen bir insansanız, evet bu kadar az süre çalışıp uzun süre çalışan birisinden daha iyi sonuçlar alabilirsiniz. Veyahut da yine sizden uzun süre çalışan, kapasitesi de olan birisini yine geçebilirsiniz. Neden? Çünkü sınava hazırlanan çoğu kişi birbirini taklit ederek, birbirinin yaptıklarını yaparak başarılı olmaya çalışıyor. Ama siz işte bu videoda vereceğim tavsiyeler gibi farklı özel taktikler kullanırsanız, diğerlerinden farklı şeyler yaparsanız çok daha fazla başarılı olabilirsiniz. Peki nedir bu taktikler hocam diyecek olursanız, ilk taktik arkadaşlar, her zaman kendinizi zorlayın. Ne demek istiyorum? Şimdi çoğunuz D G S'ye gireceği için genellikle D G S'ye hazırlanmış kaynaklarla çalışıyor. Ama bazılarınız bilgi sahibidir, bazılarınız değildir. Arkadaşlar D G S kaynakları daha basit seviyede hazırlanır ve daha böyle görece daha kötü diyebileceğimiz yayın evleri tarafından hazırlanır. Yani şimdi T Y T'ye üç milyon kişi giriyor, D G S'ye üç yüz bin kişi giriyor. Sizce hangi sınava hazırlanan kaynak daha kaliteli olacaktır? İkisi de mutlak değer öğretiyor sonuçta. Anlatabildim mi? Yani T Y T kaynakları hem öğretme hem de kalite açısından her zaman daha değerlidir. Hem de daha zor sorular barındırdığı için, ki bunun da farkındayım, D G S'de çıkmayacak seviyede zor sorular T Y T soru bankalarında var. Bunda hemfikiriz ama bu, bu kötü bir şey değil zaten. Bu iyi bir şey. Siz eğer T Y T kaynağıyla çalışırsanız zor sorular göreceksiniz. Hem de mutlak değeri diğerlerinden daha iyi öğreneceksiniz. Çünkü kaliteli bir şekilde öğreniyorsunuz. Bu bir. İkincisi, daha zora alışkın olduğunuz için olur da sınavda zor gelirse, ki gelebilir. Gelmeyeceğinin garantisini size kimse vermedi. D G S böyledir, bu, bu şekilde kolay çıkar diye kimse size garanti vermedi. Olur da zor bir soru çıkarsa zorla çalışan arkadaşımız daha iyi yapar. Veyahut da yine aynı soru olsun. Full D G S kaynaklarıyla çalışan birisi mutlak değer sorusunu büyük ihtimalle sadece T Y T kaynaklarıyla çalışan birisinden çok daha yavaş yapacaktır zaten. Neden? E sen daha zoru yapabiliyorsun. Sen daha kuvvetlisin, daha güçlüsün matematiksel anlamda. Çünkü daha zorunu yapmışsın.
Yani şöyle bir şey olabilir mi? Ya ben zor yapabiliyorum, kolaylar yapamıyorum. Ya böyle bir şey olabilir mi? Hayatta böyle bir şey var mı? Hani ben yüz kilo kaldırabiliyorum ama beş kilo kaldıramıyorum. Yani böyle, böyle bir şey olabilir mi? Dolayısıyla beş on kilo kaldıran adam yüz kilo kaldıramayabilir. Ama yüz kilo kaldıran adam beş on kilo kaldır. Yani daha zorlayın kendinizi. Daha zor kaynaklara, daha kaliteli kaynaklarla uğraşın. Ha burada diyebilirsiniz ki hocam kaynak tavsiyesi vesaire. Tabii ki de kanalda birçok kaynak tavsiyesi var. Ama bununla alakalı en detaylı videolarından bir tanesi yaklaşık kırk dakikalık nasıl çalışılır videosu. Ona bakabilirsiniz. Hani nasıl çalışacağınızla ilgili hem özel tavsiyelerin daha detaylı halini duymak için hem de kaynak önerilerine ulaşmak için o videoyu şuraya bırakacağım. Oradan i harfine tıklayıp oradan diğer videoyu da geçebilirsiniz. Bunu bitirdikten sonra bunu bitirin. Ondan sonra diğerini de izlersiniz. Kaynak tavsiyesine ihtiyacınız varsa, ki bence var. İki, arkadaşlar Pomodoro yapın. Ya bu Y K S öğrencileri arasında çok popüler bir sistem ama bizim D G S öğrencileri arasında çok da popüler değil. Bazıları biliyor, bazıları bilmiyor. Bazıları bildiği halde yapmıyor. Arkadaşlar Pomodoro gerçekten beynin öğrenmesi için uygulanabilecek en efektif çalışma yöntemlerinden bir tanesi. Hatta direkt en efektif çalışma yöntemi. Bunun sebepleri arasında Pomodoro'nun zaman tutarak çalışmanıza neden olması. Yani kronometre ile bir sayaçla çalıştığınız için birim zamanda yaptığınız iş kapasitesi artar. Yani sürekli kısıtlı bir sürede bir şey başarmaya çalıştığınız için kısıtlı sürede iş yapabilme kapasiteniz artıyor. Bu bir. İkincisi zaman mekan ilişkiniz artıyor. Yani normalde siz yorulana kadar çalışan birisiyseniz ya da bir saat çalışan birisiyseniz e, D G S'ye girdiğinizde, sınava girdiğinizde kısıtlı bir süreniz var ya. Orada zaman nasıl geçtiğini fark etmeyeceksiniz. Çünkü normalde soru çözerken kendinizi kısıtlayan birisi değilsiniz. Kısıtlamadığınız için de orada zaman nasıl geçtiğini anlamayacaksınız. Belki çoğunuz da bu problemi yaşamıştır zamanla alakalı daha önce D G S'ye girdiyse. O yüzden Pomodoro'yu yapın arkadaşlar. Ama ilk başlarda zor gelecektir. Hocam işte kalkınca tekrar odaklanamıyorum vesaire. Sıkıntı yok. İlk başlarda zorlayacaktır ama sonra kesinlikle sizin alışmanızı sağlar. Üçüncü tavsiyemiz kan tahlili yapın arkadaşlar. Ya bu tavsiye de garip gibi gelen ama çok mantıklı bir tavsiye. Neden? Ya hasta olduğunuzda doktora gidiyorsunuz. E doktor size vitamin veriyor. Bazı ilaç veriyor. O ile verdiği ilacın içerisinde zaten vitamin var. Mesela grip oluyorsun, grip ilacı alıyorsun. İçerisinde C vitamini var. Kemik rahatsızlığı çekiyorsun. Doktor diyor ki D vitamini ve magnezyum kullan, kalsiyum kullan vesaire. Yani aslında şundan bahsediyorum. Hastalıkların birçoğu vitaminsizliklerden oluştuğu gibi eksik vitamin de bizim vücut performansımızın düşmesine neden oluyor. Yani hafıza kaybı, enerji kaybı, motivasyon düşüklüğü, yani depresif olmak bile vitamin eksikliği ile alakalı. Bu durumda da eğer böyle bir şey yaşıyorsanız bunun farkında bile olmazsınız tabii ki. Yani kim söyleyecek ki sizin vitamin eksikliği? Bunu ancak kan tahlili yaparak öğrenebilirsiniz. Veyahut da bildiğiniz eksiklikler varsa bunları gidermek için vitamin takviyesi alabilirsiniz. Bazı insanlarda B on iki eksiktir, hep eksiktir ama ihmal eder, kullanmaz, zanneder ki ben böyle de yaşıyorum. E yaşıyorsun ama verimli yaşamıyorsun. Bu yüzden kan tahlilini aksatmamanı şiddetle tavsiye ederim. dört. Sayısalcılar geometri çalışsın, sözelciler sözel mantık çalışsın. Bu ikisi çok önemli arkadaşlar. Şimdi hem sayısal hem de sözelcilere özel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi sayısalcı arkadaşlarım geometriye gerek yok ya. Zaten kırk tane matematik sorusu çıkıyor. Ben onlardan çözerim diyor ama geometri çözmeyen arkadaşım şunun farkında değil. D G S'de belli sayıda zor soru çıkacak. on on beş tane zor soru çıkar. Yani gerçekten zor sorular. Şimdi sizin çoğunuz bu soruları yapamayacak kapasitede ki o seviyede ulaşmak çok zordur bu arada. Hani açık söyleyeyim. Ama birçoğunuz az çalışsa da geometriden net çıkartabilecek potansiyele sahip. Ve geometri soruları evet bu sene, yani geçtiğimiz sene biraz zor geldi ama normalde o kadar zor gelmiyor. Bu sene de biraz daha kolay gelirse bir ay, iki ay, üç ay bile çalışsan geometriyi çok iyi yaparsın ki önümüzde beş ay var, dört beş ay var. Bu dört beş aylık süre içerisinde geometriden çok çok iyi netler yapabilirsin. Bu yüzden geometri çalışmayı lütfen ihmal etme. Zor değil. Sadece matematikte belli bir net seviyesine ulaşmış olman lazım. Şöyle bir yaklaşık yirmi yirmi beş otuz seviyelerine ulaştıktan sonra geometriye başlarsan daha güzel olur, daha tatlı olur. Ama öteki türlü biraz zorlayacaktır. Tabii ki de kapasite çok önemli geometriye başlarken. Yani hiç matematik bilmeyen birisinin direkt geometriye başlaması tabii ki de yanlış. Bir diğer tavsiyemiz de tabii ki de sözelci arkadaşlarımız için. Onların da bir hatası, sözelciyim ben diyerekten sözelde sadece paragraf çözerek sözel mantığa girmiyor, ben yapamıyorum vesaire deyip, bazılarınız da sözel mantığı çok seviyor, onu da biliyorum. Hani burada şu an demeyin ne alaka falan diye. Birçok arkadaşınız emin olun sözel mantık çözmüyor ve bu da onların en büyük hatası oluyor. Paragrafa çalıştığınızın bir kısmını sözel mantığa aktarırsanız arkadaşlar hem sözel mantıkta net yapabilir hale gelirsiniz hem de inanın bu sizin paragraf yeteneğinizi de geliştirir. Çünkü ne kadar farklı şeyler çalışırsak, ne kadar yorumsal şeyleri öğrenirsek beynimiz o kadar iyi olmaya başlar o alanda, yani sözel kısmında. Son tavsiyem arkadaşlar, klasik sistemlerle çalışıyorsunuz çoğunuz. İşte bugün şu konuyu bitir, bugün bu kadar soru çöz gibi. Şimdi ders çalışma programı hazırlarken benim öteki videom çok daha kaliteli. Orada zaten bu konuyu detaylı anlatıyorum ama yine söyleyeyim. Arkadaşlar ben şunu sevmiyorum ve öğrencilerimde de çalışırken bu sistemi çok kullanmıyorum. Biraz anlatacağım sistemi çok kullanmıyorum. Benim kullandığım sistem daha çok emek ve zaman odaklı ilerliyor. Nasıl söyleyeyim? Şimdi çoğu ders programı genellikle işte bugün temel kavramlardan işte yüz soru çöz veya bugün temel kavramları bitir şeklinde oluyor. Ama bazen bizim temel kavramlar için iki güne ihtiyacımız var. E bazen bir konuyu bir günde anlamayabiliyoruz. Veyahut da temel kavramlardan yüz soru çöz diyor ama biz o yüz soruyu çok hızlı çözüyoruz ya da çok yavaş çözüyoruz. Ama vakit olarak çok bir vakit harcamıyoruz. Veyahut da çok fazla vakit harcıyoruz. Bu verimli mi? Bana soracak olursanız değil. Bence olması gereken şey ana bir yol güzergahınız olması lazım. Mesela işte nedir amacınız? İlk önce kaliteli bir YouTube hocasından konuyu dinleyeceğim. Ondan sonra kaliteli bir kaynaktan çözeceğim. Bu şimdi ana amacımız. Şimdi bunu yaparken önce videoyu izleyeceksin, sonra kitaba geçeceksin ya. Ya buna her gün üç saat vakit ayıracağını söyle kendine ve buna her gün üç saat vakit ayır. Tıpkı bir iş gibi. Sonra göreceksin zaten zamanla gelişiyorsun ama işte bugün elli soru çözdüm, bugün yüz soru çözdüm. Ya bu soruların kalitesi her zaman aynı olmayabilir. Yeri gelir kolay çözersin, yeri gelir zor soru çözersin. Ama önemli olan ne biliyor musun? Her gün üç saat uğraşman. Yeri gelir üç saatte yirmi otuz soru çözersin. Yeri gelir yüz elli soru çözersin. Gerçekten bunu yaşadım. Çok iyi biliyorum. O yüzden size garantisini verebilirim ki zaman odaklı çalışmak her zaman çok daha önemli. Çünkü kendini yoruyorsun. Ya o şeye emek harcıyorsun. Bir şeye emek harcadıkça otomatikman zaten onda gelişirsin. Tavsiyelerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer videoma şiddetle bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü çok kaliteli bir şekilde orada anlatıyorum neler yapabileceğinizi. Umarım bu video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gitmişse beğenip abone olmayı unutmayın. Koçluk için de bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.